Piç kurusu Kassadin. Annen iyi mi? Ha?
Sen ağlıyorsun ha.
Adım Nedim, mekanın sahibi.
Kassadin galiba.
Kassadin dövdü amına. Abi. Ananın. Buna ne kasılıyor? Gece tırpanı.
Yani mantıklı olan o.
Mantığını sikerim.
Tabii böylesi daha iyi.
Tabii tabii. Böylesi daha iyi.
Tabii tabii, böyle kalsın daha iyi.
Kassadin ölme. Yone'ye ölebilirsin.
Are you sure about that?
Oo, 5000 IQ. Senin ta amına koyayım. Gel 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 gel. Oğlum sen. Aa,
<laughs> Kalp krizi geçirdi abi.
oğlum sen engelli misin amına? Onu nasıl atamadın? Bak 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 hareketlere bak bak.
Ping var ping. O nasıl tutmadı?
Adam oradan gideli çok oldu. Temel hasar yüksek.
Bak şimdi bak.
Uf hareketi gör. Hayır basmamalıydım.
Aa. Bak bak. Allah'ım yılın oyunu be. Aldın.
Bunu da bunu da bunu da. Anasının ama gari.
W yok. W W. Oğlum ne oynadım gördün mü?
Sen ne yaptın ki? <laughs> Suratıma vurdu. Lan geliyorlarmış ya. Aa! Aldınız mı?
Hadi hadi görmüyorum hadi kaç kaç hadi.
Tertemiz. Ben bota gidiyorum Kassadin'e.
Tamam.
Kassadin kaç? Nasıl ara?
Bu ne oğlum?
Hı.
2800 canı vardı, 2400 canı kaldı. Full combo attım adama.
Sizin karşınızda da çocuk yok ya.
Amına koyayım. Koymuşum bu
<laughs> Koymuşuz burada.
Lan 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 lan.
Sen
Bana bak.
Bunu parça parça yapar.
Burada, hadi parçala bakayım. Hadi bakayım hangimiz hangimizi parçalayacak? Hadi.
Ben orada mıyım lan? Ha? Ya bırak işte şu. Görmedin değil mi bunu? Ben LoL oynarken niye bu kadar sinirleniyorum?
sana en başından beri şey yaptım. Bak Jhin'in yazdığına bak.
Oğlum her şeyi kaçırdım. Her şeyi kaçırdım.
Havayla ateş birleşince fırtına oluyormuş. Şimdi ateşle hava birleşince nasıl mavi elektrik şey olabiliyor?
Nasıl yani? Ben orada mıyım lan?
Devam et. Soraka ultim var.
Siktir git amına koyayım. <laughs> Devam devam. Tut. Tut onu. Tut onu. Nereye gidiyorsun lan? Nereye?
Oğlum ne oldu?
Evine kadar
Oyun 10 saniye içinde bitti lan.
Evine kadar giderim. Evine. Oğlum keserdim Rengar ha bu arada.
Easy, easy man.